Herkese merhaba. Bugün Higgsfield A I platformu ve yeni Kling üç nokta sıfır A I video modelini inceleyeceğiz. Kling üç nokta sıfır metin, görsel ve referansları kullanarak sinematik videolar üretebilen yeni nesil bir video motorudur. Higgsfield içerik üreticileri için tasarlanmış bir platformdur ve prof-, profesyonel video üretim süreçlerini destekler. Kling üç nokta sıfır ile tek bir modelde çok sahneli videolar, doğal ses, tutarlı karakterler ve uzun sekanslar oluşturmak mümkün. Birazdan sizlere örnek videoları da göstereceğim arkadaşlar. Kling üç nokta sıfır multi-shot sahneler üretir ve sahne geçişlerini otomatik yönetir. Kamera hareketlerini sinematik şekilde ayarlar ve hikayelerin kesintisiz akmasını sağlar. Karakterler ve sahne öğeleri sahneler boyunca bozulmaz. Bu sayede her sahne tutarlı kalır. Model native audio ile çalışır. Karakterlerin konuşmaları doğrudan videoya entegre edilir. Lip-sync yapılır ve sesler doğal bir şekilde sunulur. Böylece videolar daha profesyonel ve gerçekçi görünür. Kling üç nokta sıfır aynı zamanda metinlerin net kalmasını sağlar. Reklam yazıları, tabelalar, altyapılar ve bunun gibi birçok kısımlarda bozulmadan okunabilir şekilde üretilir. Uzun video üretimine desteklenir. Tek seferde üç saniyeden on beş saniyeye kadar kesintisiz sahneler oluşturabilir. Gelişmiş versiyonu olan Kling üç nokta sıfır Omni referans videolar ve görseller ile karakterlerin tutarlılığını artırır. Ses tonu ve görsel özellikler korunur. Çoklu sahnelerde aynı karakter profesyonel şekilde gösterilir. Bu model özellikle aksiyon sahneleri, duygusal yakın planlar, sinematik kamera hareketleri, reklam ve tanıtım videoları için daha ağırlıklı bir şekilde uygundur. Özetle Kling üç nokta sıfır A I video üretiminde sadece görüntü değil, sahne bütünlüğü, ses entegrasyonu ve sinematik kaliteyi bir arada sunuyor. Higgsfield A I platformu ile bu gücü kolayca kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz bunu proje içerisinde canlı olarak sizlere göstereyim. Bu kısma geldiğimizde burada oluşturulmuş sinematik görüntüleri izleyebiliriz. Yani bu videoyu biz sosyal medyada karşımıza çıkarsa bunun kesinlikle yapay zeka olacağını ben şahsen anlamam. Yani bunun bir film filmden sahne olduğunu anlar. Bunun gibi burada birçok görüntüler mevcut ve bu örneklere sizler kendiniz de girip bakabilirsiniz.
Bildiğiniz gibi günümüzde yapay zeka artık gündelik hayatta karşımıza çok çıkıyor ve bu videolar genellikle yapay zeka olduğunu anlayabiliyoruz. Ancak bu platform içerisinde yapılan videoların yapay zeka olduğu kesinlikle anlaşılmıyor. Bunu kendiniz de zaten net bir şekilde görebilirsiniz. Burada birçok örnekler var ve bu örnekler sinematik bir şekilde yapıldığı için film sahnelerine benziyor. Yani yapay zeka olduğu anlaşılmıyor. Peki nasıl biz burada kendi sinematik görüntümüzü oluşturabiliriz? Burada sadece sinematik görüntüleri değil, istersek fotoğraflar ve diğer istediğimiz her şeyi buradan yapabiliriz ve bir yapay zeka içerisinde birçok yapay zekayı aracını bizler için koymuşlar. Burada kendiniz de detaylı olarak kontrol edebilirsiniz. Hem fotoğraf hem de video kısmında bu mevcut. Sinematik videoları sinematik stüdyo kısmından yapıyoruz. Normal videoları ise Generate Video. Daha sonra buradan kaç saniye yapmak istediğimizi seçiyoruz. Az önce de dediğim gibi üç saniyeden on beş saniyeye kadar videolar oluşturabiliriz. Videoyu hem telefon hem de bilgisayar ekranı için bir de birebir ölçekte de yapabiliriz. Aynı zamanda yedi yüz yirmi ve bin seksen p'ye kadar bu modda destekliyor. Buraya istediğiniz promptu yazıyorsunuz ve daha sonra videonuzu oluşturuyorsunuz. Günümüzde artık birçok sosyal medya kanalları bu işi yapıyor ve gerçekten güzel miktarda para kazanıyor. Yapay zekadan biraz anlayışınız varsa sizler de çok kolay bir şekilde bu işi yapabilirsiniz. Kendi karakterinizi oluşturabilir ve o karaktere hikayeler yazarak devamlı bir şekilde videolar üretebilirsiniz. Aynı zamanda şu anda bu platform indirimde ve yüzde yetmişlik bir indirim var ve bu indirimin şu anda son saatlerindeyiz. Son on saat. Ben bu videoyu YouTube'a yüklediğimde artık daha da az kalmış olacak. Buradan fiyatları kontrol edebiliriz. Minimum fiyat dokuz dolardan başlıyor, aylık fiyat. Ve burada yapay zekanın bazı kısımlarını kullanabiliyoruz ve yüz elli kredi bizlere veriyor video veya fotoğraf oluşturmak için. İkinci paket Pro kısmı ve yirmi dokuz dolardan on yedi nokta dört dolara indirime girmiş. Bu da bizlere burada yazan kısımları bizler için aktif ediyor. Diğer kısım elli, normalde kırk dokuz dolar, şu anda ise yirmi dört buçuk dolar ve bizlere limitsiz bir şekilde Kling üç nokta sıfırı kullanmamızı sağlıyor. Aynı zamanda diğer yapay zeka araçlarını da bu platform içerisinden kullanabiliriz. Son paket yetmiş beş dolar. Bu da artık çok çok profesyoneller için, her gün her saat bu burada video oluşturacak kişiler için uygundur. Yoksa normalde Basic ve Pro kısımlarda bizlerin işini görebilir. Aynı zamanda sadece paket almamıza gerek kalmıyor. Buradan sadece video veya fotoğraf oluşturmak için kredi de alabiliriz. Yani minimum beş dolardan başlıyor. Bu kısımda yüzde otuz indirime girmiş. Normalde seksen kredi yedi dolar oluyor ancak şu anda beş dolar ve biz bunu doksan gün içerisinde kullanmamız gerekiyor. Hem video hem de fotoğraflar oluşturabiliriz. Bildiğiniz gibi video veya fotoğraf oluşturmak için credits gerekiyor. Yani gelin şimdi sizlere göstereyim. Hangi kısma bakalım? Kling üç nokta sıfıra bakalım. Buraya herhangi bir video metni yazıyorsunuz. Daha sonra nasıl yapmak istediğinizi belirliyorsunuz. Ee, az önce de gösterdiğim gibi hem süreyi falan ayarlıyorsunuz. Ne kadar uzun süre olursa create yani, e, kredi kısmında da o kadar fazla kreditiniz gidiyor. üç saniyeden on beş saniye kadar ve burada da canlı olarak kreditin artmasını görüyorsunuz. Dediğim gibi şu anda indirimde ve içerisinde birçok yapay zeka aracını kullanabilirsiniz. Yani birçok farklı yapay zeka araçlarına para ödemenize gerek kalmıyor. Sadece buraya abone olarak birçok yapay zeka araçlarını kullanabiliriz. Hem video oluşturmada hem de fotoğraf oluşturma kısmında. Bu platform ile ilgili, yapay zeka aracı ile ilgili gerekli detayların hepsini videonun açıklama kısmına sizler için ekleyeceğim. Satın almak istiyorsanız son gün, bunu unutmayın. Yani indirimli gün. Başka herhangi bir sorunuz olursa videonun altında bana yazarak sorabilirsiniz. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.